Yeni ünitemiz Siretün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kablel hicre. Hicretten önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşam öyküsü veya biyografisi. Siret kelimesini yaşam öyküsü veya biyografi olarak çevirebiliriz. Hicret öncesinde Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın biyografisi. Medhalu giriş ila diraseti siretin nebeviyye. Hazreti Peygamber'in biyografisini araştırmaya giriş. Yani siret çalışmalarına, araştırmalarına giriş. Davetu sirriye, gizli davet. Davetul cehriye, açık davet. Bey'ata el-akabe, akabe biatları. Bey'atun kelimesinin ikili bu. Peki ikilse nerede bunun nunu diye soracaksınız. İkil kelimeler isim tamlamasına girdiklerinde ikil kelimelerin nun harfi düşer. Burada da öyle olmuş. Dikkat ettiğiniz gibi her ünitenin başındaki şu alıştırmaları geçiyorum. Neden? Bu alıştırmalar ses dosyasıyla ilgili. Benim anlatacağım bir şey yok burada. Ses dosyasında size kelimeler okunuyor. Okunan kelimelerin hangi kelime olduğunu şuradan buluyorsunuz, tespit ediyorsunuz. Bu alıştırma sizin Arapça telaffuz edilen bir kelimeyi doğru anlayıp anlamadığınızı test ediyor. İstemi' ila nasil ati thumme qra'hu. Önce şu metni dinle, sonra da oku diyor. İnteşarat, yayıldı. El vetheniye, vetheniye, putperestlik. Fi ardil Arap, Arap topraklarında. Feba'athallahu, Allah peygamber olarak görevlendirdi. Be'ate fiili bu tür bağlamlarda peygamber olarak görevlendirmeyi ifade ediyor. Başka bağlamlarda başka anlamları da var. Be'athallahu nebiyyehu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Nebisi, peygamberi Muhammed'i elçilik göreviyle görevlendirdi. Biddinil hanif. Hanif dininin elçiliğini yapması için. Yani Hanif dininin elçisi olarak görevlendirdi. Hanif nedir? Allah'a şirk koşmayı reddeden, tevhidi esas alan, tevhid temelli dine Hanif dini denir. İndema zaman zarfı, dığı zaman, belaga, belaga ulaştı. İndema belaga ulaştığında el erba'ine kırk min umrihi ömrünün, yani ömrünün hayatının kırkıncı yaşına vardığında Allah Teala Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı Hanif dininin elçisi olarak peygamberlikle görevlendirdi. Vahtarahu, ihtara seçti, hu onu, yani Hazreti Peygamber'i lin nübüvveti, peygamberlik için seçti.
Ve bede'e başladı el vahyu, vahiy başladı. Min gari Hira, gar mağara demek. Hira mağarasında başladı. Kâle ibn Hişam, İbn Hişam biliyorsunuz tarih yazarı. İbn Hişam dedi ki felemma belaga, felemma şuradaki indema ile aynı anlamı veriyor burada. Belaga ulaştı. Felemma belaga ulaştığında Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem erba'ine seneten kırkıncı yaşına ulaştığında ba'athallahu teala, Allah Teala onu görevlendirdi. Ona elçilik görevi verdi. Rahmeten lil alemin, rahmet mesajı taşıyan, bütün insanlığa rahmetin göstergesi olarak. Yani Hazreti Peygamber'in peygamberlik mesajının içeriği de, temeli de, hedefi de rahmet idi. Es-Siretun Nebeviye li İbni Hişam. İbni Hişam'ın Siretun Nebeviye adlı bir kitabı var. O kitabın birinci cildinin otuz üçüncü sayfasında geçiyormuş şu parantez içerisindeki ifade. Fekânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yed'un nâs ile tevhid. Yed'u davet ediyor. Kâne ile birlikte davet ediyordu. Nebi, Peygamber aleyhissalatü vesselam insanları, ennas, ile tevhid, tevhide. Ve ya'ridu sunuyordu, teklif ediyordu el İslam'e, İslam'ı ala akrabin nasi ileyhi. Akrab en yakın, ileyhi kendisine, nas insanlar. Kendisine en yakın olan insanlara İslam'ı teklif ediyordu. Yani onları İslam'a davet ediyordu. Fe eslemet, esleme teslim oldu. Burada Müslüman oldu anlamında. Yani bu mesajı kabullendi. Zevcetuhu, hanımı Hadice radıyallahu anha. Ve kânet evvele men esleme minen nisa. Nisa çoğul bir kelimedir. İmraatun kelimesinin çoğuludur bu. Kadınların ilk evvel, ilk Müslüman olanı idi Hazreti Hatice. Kadınlardan ilk Müslüman olan kişiydi. Ve esleme mevlahu, Mevla çeşitli anlamlarda kullanılıyor ama böyle bir bağlamda azatlı köle, azat edilmiş köle anlamında kullanılıyor. Yani Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem azatlı kölesi Zeyd ibn Harise, Harise'nin oğlu Zeyd Müslüman oldu. Ve kâne evvele men esleme minel mevali. Şu mevla kelimesinin çoğulu şu mevali. Azatlı kölelerin ilk iman edeni de Zeyd bin Harise oldu. Ve esleme, Müslüman oldu. İbn ammihi, amcasının oğlu Ali radıyallahu anh.
Ve amca oğlu Ali de Müslüman oldu. Ve kâne evvele men esleme mines sıbyan. Sıbyan, sabi kelimesinin çoğulu, çocuklar. Çocukların çocukların ilk Müslüman olanı da Hazreti Ali oldu. Ve esleme sahibuhu Ebu Bekir. Sahip burada dost, arkadaş anlamında. Arkadaşı Ebu Bekir radıyallahu anh da Müslüman oldu. Ve kâne evvele men esleme miner rical. Rical, racul kelimesinin çoğulu. Yetişkin erkeklerin ilk Müslüman olanı da Hazreti Ebu Bekir oldu. Gâr-ı Hira, Hira mağarası. Cebelun Nur, Nur dağı, cebel dağ demek. Ecib şefeviyen anil esileti müstainen bin nas. Nas'tan yani metinden müstainen yardım alarak soruları sözel yolla cevapla. Mâzâ kânel arabu. Araplar ya'budûne, tapınıyorlar. Kâne ya'budûne, tapınıyorlardı. Mâzâ, neye? Araplar neye tapınıyorlardı? Kablel İslam. İslam öncesinde neye tapınıyorlardı? Metinde bunların cevapları var. Kem kâne umrun nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in yaşı kaçtı? Hine, dığında. Bakın üç tane oldu değil mi? Hine, dığı zaman yukarıda ne geçmişti? İndema, felemma, bunlar aynı anlamdalar. Hine ihtarahullahu azze ve celle'nin nübüvve. Allah Teala onu peygamberlik için seçtiğin zaman yaşı kaçtı? İlâ eyyi şeyin, hangi şeye da'a, davet etti? En-Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın peygamberi, ennase, insanları neye davet etti? Men kimdir? Evvelu men amene. İman edenlerin ilki kimdir? Amene iman etti. Men amene iman eden. Evvele men amene ilk iman eden kişi kimdir? Bin Nebiyyi, Hazreti Peygamber'e, minen nisa, kadınlardan. Hazreti Peygamber'e hanımlardan ilk iman eden kişi kimdi? Hazreti Hatice'ydi. Ekmil el feragat el atiye. Feragat boşluklar. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldur. Saadet, sade hakim olmak, hükmetmek, egemen olmak. Saadetul vetheniyetu, vetheniye yani putperestlik egemen oldu, hakim oldu. Fi ardil Arab. Yukarıda geçmişti. Şurası. Fil ardil Arab. Bede'el vahyu fi gari. Vahiy başladı mağarasında. Şuraya ne yazacağız? Yukarıda geçti kelime Hira. Hira mağarasında başladı. Evvelü men esleme minel rical. Yetişkin erkeklerden ilk Müslüman olan kişi kimdir? Hazreti Ebu Bekir.
Radıyallahu anh. Buraya Ebu Bekir yazacağız. Evvelü men esleme. Esleme Müslüman oldu. Men esleme Müslüman olan ilk kişi. Ve minel mevali azatlı kölelerden Zeyd İbni Harise. Buraya onu yazacağız. Ve minas sıbyan çocuklardan Hazreti Ali, Ali radıyallahu anh onu yazacağız buraya. Kurallara bakalım. Belagan nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem el erba'ine min umrihi. Yaşının kırkına ulaştı Hazreti Peygamber. Yani kırk yaşına vardı. İhtarallahu Muhammeden, Allah Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı seçti. Linübüvve, peygamberliğe seçti. Bede'el vahyu, vahiy başladı. Min gâri Hira, Hira mağarasında başladı. El cümletul fi'liyetu, fiil cümlesi hiyelleti tebde'u bi fi'lin. Hiye, o yani fiil cümlesi neymiş? Tebde'u başlar. Elleti tebde'u başlayan bir fi'lin. Fiille başlayan cümledir. Fiil cümlesi fiille başlayan cümledir. Ve min mükevvenatiha, mükevvenat bileşim, içerik. Bileşiminde ne varmış? Bileşiminde olan şeyler şunlarmış. Min mükevvenatiha. El fi'l, birincisi fiil. Vel fail, ikincisi fail yani özne. Vel mef'ulu bih. Üçüncüsü de mef'ulu bihmiş. Tabii ki bunlar temel öğeler. Fiil cümlesinde başka pek çok öğe de bulunabilir. Burada bize kolaydan başlatıyor. Üç öğeden bahsedecek. Fiil, fail ve mef'ul. Mef'ulü bih Türkçe'de nesne olarak ifade edilir. Bir de dolaylı tümleç var. Arapçada mef'ul olarak nitelendirilir. Mef'ulü bihi cümleye hangi soruları sorarak bulursunuz? Neyi, kimi, kime, nereden, nereye? Bu gibi soruları sorduğunuzda alacağınız cevabı veren kelime mef'ulü bihtir. Ve zâlike mislu, örneği de şu: İhtarallahu, Allah seçti Muhammeden, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem linnübüvve, peygamberliğe seçti. Bu örnekte ihtara fiil, Allahu fail, Muhammeden mef'ulü bih. Peki ne işimize yarayacak cümlenin öğelerini bilmek? Şu işimize yarayacak. Bakın Arapça bir cümlede her kelimenin son harfi hangi sesle okunacak? U mu, İ mi, E mi? Bunlardan hangisiyle okunacak? İşte bunu belirleyen şey nedir? Bunu belirleyen şey o kelimenin cümlede hangi öğe durumunda olduğudur. Eğer o kelime özne ise o kelimenin son harfi U sesiyle biter.
Mesela şurada olduğu gibi ihtara fiil. Allahu, Allah lafzı fail yani özne. Dolayısıyla ihtarallahu okumam gerekecek. İhtarallâhe okuyamam. İhtarallahi okuyamam. Çünkü burada Allah lafzı faildir ve fail olan kelimelerin sonu istisnai durumlar hariç u sesiyle yani damme ile biter. Muhammed aleyhisselam kelimesi burada mef'ulü bihtir yani nesnedir. Nesne olan kelimelerin sonu eğer elif lam almışsa e, a sesiyle, elif lam almamışsa en, an sesiyle biter. Dolayısıyla bu cümlede Muhammed kelimesini Muhammedin okuyamam, Muhammedun da okuyamam. Muhammeden okumak zorundayım. Neden? Çünkü bu kelime bu cümlede mef'ulü bih öğesidir. Yani nesnedir. Elif lamsız olduğu için de en an sesiyle bitmek zorundadır. İnce harflerde en, kalın harflerde an sesiyle. Burada en sesiyle bitti. Muhammeden. Hulasatun nahviyye, dil bilgisel özet. El cümletul fi'liyetu, fiil cümlesi. Tebde'u bi fi'lin, fiille başlar. Ve min mükevvenatiha, onun bileşenleri şunlardır. El fi'lu, fiil, el failu, fail vel mef'ulu bih ve mef'ulu bih.